Dolayısıyla tabela partisi diye bir tabirin kullanılmış olmasını kesinlikle kabul etmeyiz. Çok netliğiyle ifade edeyim ki parlamentoda şu anda DEVA ve Gelecek milletvekillerinin ortaya koyduğu vizyon e, her türlü takdirin üzerinde. Hepsi birbirinden e, kıymetli, çok değerli milletvekilleri var ve partilerin yine icra kurullarındaki isimler de bu ülkeyi yönetebilecek isimler. Dolayısıyla tabela partisi diye bir tabirin kullanılmış olmasını kesinlikle kabul etmeyiz. Çünkü bizler bulunduğumuz her yerde artı bir katma değer üreten isimlerden oluşan bir siyasi hareketiz ve önümüzdeki süreç içerisinde siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süre. Yarının ne getireceğini kimse tahmin edemez. O yüzden ben Deva Partisi'nin önümüzdeki süreç içerisinde Türk siyasi hayatının belirleyici en önemli aktörlerini içinde barındırdığına yürekten inanıyorum.
Peki.
Bundan sonraki süreç içerisinde de bunları göreceksiniz. Parlamentoda biz mevcut iktidarı gayet iyi tanıyoruz. Reflekslerini de gayet iyi biliyoruz. Bu mevcut iktidar şu anda bir başarı hikayesi anlatıyorsa o başarı hikayesinin altındaki mimarın Sayın Babacan ve arkadaşları olduğunu gayet iyi biliyor.
Peki.
Ve hala dönüp dönüp on yıl öncesinin başarı hikayelerini anlatıyor. Son on yılda üzerine koyabildiği en ufak bir şey yok. O yüzden biz vicdanen son derece rahatız. Dolayısıyla tabela partisi diye bir tabirin kullanılmış olmasını kesinlikle kabul etmeyiz.